Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif'in mezuniyet balosu için kuaför hazırlık vlog çekiyoruz arkadaşlar. Hazırsak hadi kuaförümüze gidiyoruz. Koş koş koş. Sürpriz elbisesi burada. Elif'in bugün mezuniyet balosu olacak. Hadi ayakkabılarımızı giyelim. Kuzi işte böyle gidecek ablasının mezuniyet balosuna. Lanıp hemen kuaföre doğru gidiyoruz. Elif'in saçlar yapılacak. Elif'ciğim ya yine mi kırmızı babetini giydin? Evet. Kuzey bugün ablanın müthiş bir balosu olacak ve sürpriz elbisesi, sürpriz topuklular. <laughs> Çok güzel olacak arkadaşlar. Kep töreni bile olacak. Çünkü Elif kaçıncı sınıfa geçiyor?
Beş.
Beşe geçiyor arkadaşlar. Hemen kuaförümüze randevumuzu aldık zaten. Arabaya binip hızlıca saçlarını yaptıralım. Sonra direkt okuluna gidiyoruz. <laughs> Bakalım hızlıca arabamıza gidelim. Yürüyün yürüyün, kuaföre gidiyoruz. Elif'in balosu için hazırlık yapacağız Elif. Hadi koş anneciğim, koş koş. Bugün senin en mutlu günün biliyorsun ki. İnşallah unutmamışsındır provayı. Unutmadın değil mi? Tamam. Kuzey gel bakalım. Kuzey Elif'in arkadaşlarına dövmesini gösterecek arkadaşlar. Göster Kuzeyciğim. Bakın arkadaşlar tatilde yaptırdık. Elif seninki nerede? Elif'inki de burada Hello Kitty'li. Hemen arabamıza girelim. Gidiyoruz. Geçin bakalım arabaya. Geç geç geç. Kuzey sen de geç bakalım.
Anne.
Tamam anneciğim geç. Ablanın kuaförüne hızlıca gidelim. Ablanın saçlar yapılacak çünkü.
Hayır.
Hadi örttüm bakalım. Evet Elif şimdi kuaförümüze geldik. Burada hazırlanacağız, tamam mı? Sonra da mezuniyet balona doğru gideceğiz. Babanla Kuzey de gelsinler. Hadi Kuziş. Ablanın saçlar yapılacak. Hemen hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Burada mis gibi saçlarımızı yaptıracağız değil mi Elif Taşım? Anne kız. Sürpriz elbisemizi de göstermiyoruz. Koş bakalım. Koş kuaföre doğru. Elif, hazır mısın? Şimdi senin saçların yapılıyor, sonra da benimki yapılacak, tamam mı? Muhteşem olacak Elif ya. Sonra da elbisesi giyecek. Arkadaşlar bu arada Elif'e makyaj yapamıyoruz. Peki neden? Söyle bakalım.
Çünkü orada savaş falan yapabilirim.
Öğretmen izin vermedi. Makyaj yok. Bugün sadece saç yapılacak.
Ama lip balm sürebilirim.
Sonra kıyafeti giyecek. Topuklu ayakkabısı giyecek. Çok güzel olacak değil mi anneciğim? Birazdan başlayacağız. Bekle bakalım. Şimdi saçlarını kurutuyoruz. Birazdan saçların yapılacak. Çok güzel olacak anneciğim. Bakalım diğer arkadaşların nasıl olacak? Hepiniz aynı olacaksınız değil mi? Hepinizin tek rengi var arkadaşlar. Sürpriz elbise ve tek renk model olacak. Hepiniz aynı olacaksınız. İkiz gibi. Şimdi saçların yapılıyor. Elif nasıl hissediyorsun kendini? Heyecanlı mısın? Bugün mezuniyet tören var. <laughs> Babanla Kuzey de dışarıda bekliyorlar. Baksana oturuyorlar. Kuzey telefonla uğraşıyor. Şimdi ilk önce fön çekilecek. Sonra da saçların maşı olacak. Zaten bir model gösterdi değil mi öğretmen? O model yapacak. Öğret öğretmen de aynı model yapıyor biliyor musun?
Aynı model olacak anneciğim. Şimdi güzelce fönünü çekelim. Mis gibi ol. Keşke makyaj da yapsaydık ya. Yapamıyoruz ama arkadaşlar makyaj. Bu arada arkadaşlar aynı modeli ben de yapacağım Elif'le birlikte. İkimiz anne kız olacağız. Öğretmen de yapacak. Bütün öğrenciler. Hadi bakalım şimdi fönünü güzelce çekelim. Dümdüz olsun. Sonra da güzel bir maşa. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Sürpriz. Topuklu ayakkabım da sürpriz değil mi? <laughs> Burada da giyeceğiz zaten. Direkt nereye gidiyoruz? Direkt okula, mezuniyet balosuna gidiyoruz. Şimdi fönün çekildi. Maşa yapılacak anneciğim. Hazır mısın? Çok güzel oldu. Aslında Elif düz de güzelmiş değil mi? Düz mü yapsaydık? Ama düzden bıktık anneciğim ya. Birazcık maşa falan olsun, tamam mı? Şimdi maşana başlanacak. Sonra da benim saçlar yapılacak. Hazır mısın? Elif başlıyoruz şimdi maşana. <laughs> Elif kuaförü çok seviyorsun. Bu sefer de sadece senin için geldik. Anlaştık mı? Başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Alt kısımlarından ayırdık. Şimdi güzel bir maşa yapılacak Elif'in saçlarına. Bakalım ne zaman bitecek. Elif şimdi birazcık heyecanlanıyor tabii. Altlardan başlıyoruz anneciğim.
Çok güzel oluyor. Altta bazı kısımlar bitti biliyor musun? Sen şimdi göremiyorsun tabii, birazdan göreceksin ya. Bakalım bitince ne olacak arkadaşlar? Muhteşem olacak bence Elif Toş'um. Bakalım balonun en güzel kızı kim olacak acaba? Elif mi? Başka diğer arkadaşların kimdi anneciğim?
Derin, Elif, Özge, Masal.
Derin. Masal. Bakalım hangisi güzel olacak yoksa hepsi mi olacak? Hepiniz ikiz gibi gezeceksiniz artık. Şimdi diğer kısmına geçtik arkadaşlar. Ama ne zaman bitecek bilmiyorum. Bir yarım saat falan sürer galiba değil mi? Çünkü daha ben varım. Cem sen oradasın. Ben de buradayım anneciğim, bana bak. Ben de şimdi yaptırıyorum, tamam mı? Aynı modeli ben de yaptıracağım arkadaşlar. İkimiz de aynı olacağız Elif Toş'umla.
Arkasını göremiyorsun değil mi? Arkası müthiş oldu. Şimdi yanlara geçtik arkadaşlar. Ya çok güzel görünüyorsun. Anneciğim daha bitmedi ama, tamam mı? Bitince bir de elbisenle müthiş duracak bence. Şimdi yanlara geçtik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkalar bitti. Sağ ve sol kısımlar kaldı. Önde, önde de şey yapalım değil mi anneciğim? Yarım toplarken buraları böyle su dalgası gibi yapalım. Yarım toplayalım, olur mu? Beğenirsin değil mi? Şimdi bitmek üzere. Sıkıldın mı? Elif çok çabuk sıkılıyor arkadaşlar ama az kaldı galiba anneciğim. Arkası müthiş duruyor Elif. Ama elbisenle daha güzel duracak değil mi? Şimdi birazdan Elif elbisesini de giyecek arkadaşlar. Ben de fön çektirdim. Benim saçlarım da birazdan bitecek. Ya.
Anne bakayım bir değil saçına.
Hey bakalım.
Aa çok güzel.
Sevdin mi? Birazdan benimki de bitecek. Seninki de bitsin. Hemen hızlıca yedide yetişmemiz lazım çünkü. Tamam mı aşkım? Çok güzel bir mezuniyet balosu olacak arkadaşlar Elif'in. Bitmek üzere değil mi? Önler kaldı sadece anneciğim. Arkalar bitti. Arkayı göremiyorsun sen şu anda. Ben görüyorum. Muhteşem Elif. Çok güzel oldu. Şimdi saçların yarım toplanacak, tamam mı anneciğim? İki taraftan da böyle. Bakalım nasıl olacak Elif Toş'um. Önlerin de maşa olacak. Önlerin düz kalmayacak öyle, biliyorsun ki. Uykun mu geldi? Uykun gelmesin. Partide eğleneceksin daha. Arkadaşlar şimdi Elif'in saçlarını yarım topluyoruz öğretmenin dediği gibi. Bakalım nasıl olacak. Sonra da hemen gidip elbiseni giyiyorsun. Çantanı takıyorsun. Elif inşallah unutmadın söyleyeceğin müzikleri. Unuttun mu? <laughs> Şu anda bile şimdi hiçbirini unutma.
Almancayı biraz
Almancayı da unutmuyorsun. İngilizceyi de.
Almanca biraz güzel söyleyebilirim.
<laughs> Hayır anneciğim. Almanca öğretmenin iyice öğretmişti. Unutmazsın inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. Elif'in saçını şimdi yarım topluyoruz.
Almanca şarkı.
Şimdi saçların toplanıyor. Çok güzel oluyor. <laughs> Ama bence böyle güzel olmadı. Elbiseni giyince daha güzel olacak değil mi? Elbiseyle çok güzel bütünleşecek arkadaşlar. Diğer tarafını da topluyoruz şimdi. Ya arkası çok güzel duruyor Elif. <laughs> Anneciğim ya ben senden daha heyecanlıyım. Sen heyecanlı değil misin yoksa? Yavaş yavaş bitişe geliyor anneciğim. Sadece ön kısımların kaldı. <laughs> Sen şu anda göremiyorsun ama öğretmenin sana bayılacak biliyor musun? <laughs> Elif taşı çok güzel oldu. Şimdi ön kısımları kaldı. Bekle bakalım. Önlere doğru geldik arkadaşlar. Şimdi önlerine de maşa yapıp bitireceğiz. Sonra Elif nereye gidecek? Elbisesini giymeye gidecek. Hayır, topuklu ayakkabının elbisen ondan sonra. Sonra benim saçlarım yapılacak. Hemen hızlıca gidelim değil mi anneciğim? <laughs> Bütün Arkadaşların gelmiştir belki. Diğer tarafına da yapalım. Şimdi galiba bitti. Elif gözlerini kapatıyor çünkü sprey sıkılacak arkadaşlar. Bitti anneciğim. Şimdi hemen hızlıca elbisemizi giyinelim, tamam mı? Topuklu ayakkabımızı da giyinelim. Evet, sprey sıkılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elif'in saçı şu andan itibaren bitti anneciğim. <laughs> Gözlerini açabilirsin. Gözlerine gidecek diye korkuyor. Elif'ciğim şimdi ne yapıyoruz?
Kombinlerimiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi elbisesini giyip geliyoruz hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Elif sonunda bittin mi? Çok güzel oldun anneciğim. <laughs> Ya. Şimdi Elif baloya hazır. Al bakalım pizzanı. Hadi babangile göster bakalım. Babanla Kuzey'i dışarıdan al, koş. Şimdi ne yapıyoruz? Benim saçlar yapılıyor arkadaşlar ama sürpriz olarak göstermiyoruz değil mi? Ya Elif. Dün Antalya'da yaptırdık arkadaşlar. Elif'e Hello Kitty'li dövme yaptırdık. Kuzey'e ne yaptırdık anneciğim?
Bir de kurt adam.
Kuzey'e de kurt adam yaptırdık. Şimdi benim saçlar yapılıyor. Birazdan bitecek. İkimiz aynı anda.
Ben çekeceğim.
Evet, Elif çekecek.
Ben çekeceğim. Arkadaşlar bakın annemin saçı bitti. Çok güzel oldu. Kıvır kıvır. Çok beğendim ben. Benim saçlarım gibi oldu aynı. Bakın burada da annem ve ben.
Evet arkadaşlar, benim saçım da bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Direkt hemen mezuniyet balosuna doğru gidiyoruz.
Yay!
Hazır mıyız şimdi? Mezuniyet balosuna doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi Elif'le hazırız. Çantasını da aldı Elif. Her şey hazır anneciğim. Hadi yürü gidiyoruz o zaman. Gel, babanla Kuzey gördüler mi seni? Kuzey'e gösterdin mi kendini?
Evet gördüler.
Gel bir daha bakalım o zaman.
Kuzey görmedi.
Kuzey görmedi mi? Kuzey'e gösterelim.